Olay.com.tr'den herkese iyi günler. Spor Ekstra ile karşınızdayız. Bursa kulüplerinde yaşanan son gelişmeleri Olay Gazetesi yazarı sevgili Emre Kurtbay ile birlikte değerlendireceğiz bu programda. Sevgili Emre, hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Geçen hafta yapamamıştık benim rahatsızlığımdan <laughs> dolayı maalesef.
Evet, Sana da geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Yeniden birlikte olmak güzel tabii ki.
İzleyicilerimizle birlikteyiz yine bugün. Milli ara vardı biliyorsun.
Evet.
Ama öncesinde Bursaspor burada Balıkesirspor'u mağlup etti. 2-1 biliyorsun. Yine önümüzdeki cumartesi günü Keçiörengücü deplasmanına gidecek. Çok önemli bir maç. Yani aslında önümüzdeki bütün maçlar artık şu anda çok kritik, çok önemli. Neler söyleyeceksin? Yaşanan gelişmeler neler?
Vallahi abi aslında sen biraz özetledin. Bursaspor artık zaten Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış durumda Balıkesirspor maçı itibariyle. Balıkesirspor da bildiğin üzere son sırada zaten. Ama maçta yaşananlar önce geriye düşüp sonradan karşılaşmaya çevirmek gerçekten önemliydi Bursaspor için. Balıkesirspor'u yendik diye bayram mı edeceğiz? Tabii ki hayır. Ama en azından futbolcuların moral <coughs> bulması anlamında bu maçtan galibiyetle ayrılmak çok değerliydi. Bu Kurtuluş Savaşı'na galibiyetle başlamış oldu Bursaspor. Şimdi önünde çok kritik kalan final 9 maç bulunuyor. Bunlardan alınacak maksimum puanlar Bursaspor ligde bırakacak ama milli aradan sonraki cumartesi günü, Ramazan'da ilk günü zaten Keçiören'de oynanacak maç gerçekten yine kilit maçlardan biri olacak Bursaspor adına. Bu maçtan alınacak 3 puan ki hemen akabinde Kocaelispor ki onlar da Bursaspor'un ligde kalma yolunda rakiplerinden birisi. O maça daha moralli çıkmasını sağlayacak Bursaspor'un. Maç maç gitmek zorundayız. Nihayetinde Bursaspor şu an maalesef hala ateş hattında. Kurtuluş için her maçtan maksimumu almak zorundayız. Tabii ki bu noktada Mustafa Er ve öğrencilerin ekstra çalışması için fırsat da oldu bu Milli ara.
Milli ara.
Ondan önce de zaten Balıkesir maçı öncesinde de bay geçilen bir hafta vardı. Bu açıdan baktığımızda Bursaspor için değerli bir ara. İnşallah antrenmanlarda da verimli geçiyordur Bursaspor adına.
Ofosu da kadro dışı kaldı.
Evet, Ofosu aslında beklenen bir gelişmeydi. Sezon başında transferlerden biriydi Ofosu. Ama maalesef istenilen katkıyı sergileyemedi. Mustafa Hoca da ondan katkı alamayacağını düşündüğü için bu kararı verdiğini düşünüyorum. Çünkü baktığımızda kadro dışı bırakılan Kubilay bile affedilmişti. Mustafa Hoca hani bir dakika bile verim alacaksak o oyuncuyu değerlendiririz gibisinden bir açıklama yapmıştı. Gördü ki herhalde Ofosu'dan o bir dakikayı bile alamayacak. Yolların ayrılmasına karar verildi. Şu an Sözleşme feshi için hani şartlar zorlanmaya çalışılıyor Bursaspor Ofosu için. Tabii bu noktada Ofosu'nun sözleşmesi feshedilirse biliyorsun Rusya-Ukrayna savaşında hem Rusya Ligi'nde hem Ukrayna Ligi'nde oynayan futbolcularla ilgili transfer edebilme kararı çıkmıştı. Türkiye'de de 7 Nisan'a kadar kulüpler o liglerden futbolcu transfer edebiliyor. Bu noktada tabii ki zaman da daralıyor. 10 günlük bir süre kaldı, hatta daha da az bir süre kaldı. O hamle için Mustafa Hoca da zaten çalışmaların devam ettiğini söylemişti. Olursa yani iyi olur Bursaspor için.
Tabii ki.
Bir iki maç katkı verecek oyuncu bile olsa Bursaspor adına çok değerli olacak ya, alacak puanların, atılacak gollerin bir golü bile belki de çok değerli olabileceği bir ligdeyiz. Umarım Bursaspor'un istediği gibi bu işlerde devam eder.
İnşallah. Yani fikstüre baktığımda da işin açıkçası yani puan tablosuna göre konuşacak olursak hep rakipleriyle kendi evinde yapıyor.
Hı hı.
Yani Kocaeli Spor keza yine Gençler Birliği, yine Denizli Spor.
Denizli ve son hafta Menemen belki de.
Yani bu maçlardan mutlaka 3 puan çıkarması gerekiyor taraftarın önünde.
Hı hı. İç saha maçları zaten yani aksini bile düşünmek istemiyoruz.
Şakası yok yani bu işin.
Hani şöyle bir durum var. İç sahada Balıkesir'i yendiniz. Kalan 5 iç saha maçı bulunuyor. Bu 5 maçın tamamını kazanıp deplasmanlarından minimum 1 puan bile çıkarsa Bursaspor, ki ekstra alınacak bir galibiyet ekstra deplasmanda, Bursaspor'un ligde kalışı ilan edilebilir. O yüzden iç saha maçları da çok ekstra anlam taşıyor. Bu noktada tabii ki taraftarlara da büyük görev düşüyor.
Büyük görev düşüyor.
Basketbol maçlarında görüyoruz yaşanan atmosferi. Yani gerçekten çok etkileyici.
Salon fark etmeden taraftarımız
Yani aynı atmosferi futbolda da yeniden sağlamalıyız. <clears throat> Balıkesirspor maçında geriye düşmesine rağmen taraftarın verdiği etki, coşku sonrasında zaten takımı da düşürmemişti, ayağa kaldırmıştı ve neticesinde galibiyete gelmişti. Bunun da artarak devam etmesini umuyoruz. Ama Keçiören Gücü maçı şu anda çok kritik bir öneme sahip. İnşallah o maçtan da doğru bir oyun yapısıyla sahada olursak tabii ki Bursaspor'un 3 puanla ayrılması oradan işten bile olmayacak inşallah.
İnşallah o maçı da kazanırız ve artık hani daha farklı şeyler konuşmaya başlarız diyorum. Çünkü hani gerçekten bu işin şakası yok. Yani puan tablosuna baktığımızda da zaten bunu apaçık görüyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
Sevgili Emre, o zaman ikinci lige geçelim. Karacabey Belediyespor 8'de 8 yaptı.
Hı hı. Evet.
Ardından geçtiğimiz hafta sonunda maalesef kaybetti. Tarsus İdman Yurdu'na 2-0. Bir seri bozuldu.
Hı hı.
Nazar boncuğu diyelim, biz nazar değdi diyelim.
Evet.
Çünkü hala playoff hattına çok yakın.
Tabii canım.
40 puanda zaten evet 2 puanlık bir fark var.
2 puanlık bir fark var.
Dediğim gibi hani başta dediğim gibi nazar boncuğu diyelim. Neler gözlemlerin Karacabey Belediyespor?
Vallahi abi Karacabey elbet zaten bir puan kaybı olacaktı veya yenilgi olacaktı. O da Tarsus maçına denk geldi. Açıkçası çok iyi giden bir serisi vardı Karacabey'in. 8 maç galibiyet serisi yakalamak yani çok kolay değil. Türkiye'de de çok kolay değil bu seriyi yakalamak. Tarsus'ta playoff iddiasını devam ettirmek için bu maçı kazanmak zorundaydı. Kendi sahalarında oynuyorlardı tabii ki. Karacabey'de en etkili oyunculardan biri olan Harun'un bu maçta oynamadığını söyleyelim kart cezalısı olması nedeniyle. Maçı takip etme şansı da buldum. Ara ara baktım. Biraz etkisiz bir oyun sergilediğini söyleyebilirim Karacabey Belediyespor'un. Neticesinde Tarsus'tan <coughs> gelen iki gol sonrası Karacabey maalesef mağlubiyetle ayrıldı. Sen de dediğin gibi nazar boncuğu diyelim buna. Bu serüvende bunlar olabilecek şeyler tabii ki. Hemen kafayı kaldırıp Karacabey'in ki çarşamba günü Isparta ile oynayacaklar. Onlar da 47 puanla ikinci sırada, çok önemli bir maç daha. Yani geriden gelmenin dezavantajını biraz yaşıyor Karacabey Belediyespor. 8 maçlık bir seri yakaladı ama bir türlü kendisini o playoff potasına atamadı. Çünkü yani makas daraldıkça kazanıyorsunuz ama işte o da bir etken tabii ki.
Stres de artıyor bir yandan.
Ama fikstür de biraz hep rakiplerinizle oynuyorsunuz. Ama bu fikstüre rağmen gene Karacabey Belediyespor playoff hattının yakınında zaten 2 puanlık bir fark var. Isparta'yı mağlup etmesi halinde ben playoff potasına gireceğini düşünüyorum ki ondan sonrasında kalan da 6 maç bulunuyor. Gerçekten zor karşılaşmalar olacak Karacabey Belediyespor. Bu yenilgi bir nazar boncuğu diyelim tekrardan ama Isparta maçıyla birlikte tekrar seri başlatacağına inanıyorum ben Karacabey Belediyespor'un.
Ben de aynı şekilde çünkü yani dediğim gibi 8'de 8 yapabilen bir takım var ortada.
Hı hı.
Bir maç kaybetmiş hemen enseyi karartmamak lazım işin açıkçası.
Tabii canım, aynen öyle. Futbol bu. Her takım kaybedebiliyor. Karacabey de elbette kaybedecek. Ama zaten daha maçlar var. Bunun telafisi olacağını düşünüyorum ben.
Ben de aynı şekilde o zaman geçelim İnegölspor'a. İnegölspor o da gayet güzel gidiyor. Geçtiğimiz hafta sonu Kahramanmaraş gerçi ligin son sırasında bulunuyor ama kazanmasını bildi.
Evet. Hı hı.
Neler söyleyeceksin İnegölspor'la ilgili?
Vallahi abi İnegölspor'a da maşallah diyelim. Gerçekten yani şu an 8 maçtır kaybetmiyor onlar da.
Evet.
Yani 6 galibiyet, 2 beraberlik çok güzel bir Aslında baktığımızda form durumu yakalamış durumda İnegölspor. Son maçta da Kahramanmaraş 3-0'lık net bir skorla mağlup etti. Playoff hattıyla olan puan farkını da 5'e indirdi Bordo Beyazlılar. Gerçekten acaba düşecek mi ilk yarıda dediğimiz takım şu anda playoff yarışı yapar vaziyete geldi. Ya 5 puanlık bir fark da hani kapatılmayacak bir fark değil. Hem siz kazanacaksınız. Alınacak diğer sonuçlara göre de farklı şeyler olabilir ki baktığımızda Afyonspor gitti lider Sakaryaspor'u mağlup etti mesela. Yani hem yukarıyı karıştırdı hem playoff hattını biraz karıştırdı orada.
Evet.
Her sonuç alınabiliyor bu ligde. İnegölspor'da çarşamba günü Sivas'ta oynuyor ki Sivas Belediyespor'da 53 puanda. Tam playoff sınırında Afyon'la birlikte 53'er puanlı bulunuyor. Hani İnegölspor yendiği takdirde rakibiyle olan puan farkını bir anda 2'ye indirecek. Belki diğer takımların da kaybetmesiyle puan farkı playoff hattıyla daha da azalacak. Güzel bir form grafiği var İnegölspor'un. Şaban Hoca ile birlikte. Sivas maçında alınacak puanlar yani galip gelinirse gerçekten çok ekstra bir iş olacak. Ben umutsuz değilim İnegölspor'dan gerçekten. Bu formunu sürdürdüğü takdirde
Playoff'lara kalacaktır.
en azından son haftaya, son haftalara gerçekten iddiasını sürdürecek gibi duruyor İnegölspor.
Evet, inşallah hani dediğimiz gibi playoff'lara kalır veya işte bir üst lige yükselmeyi başarır diyelim.
Yani inşallah.
Sevgili Emre, Yıldırım Spor'a geçelim. Hemen Yıldırım Spor geçtiğimiz hafta sonu Kelkit Belediyesi ile 1-1 berabere kaldı.
Hı hı.
Onunla ilgili neler söyleyeceksin? İnişli çıkışlı bir grafik sergiliyor işin açıkçası.
Evet, son 4 maça baktığımızda aslında içeride oynadığı 2 maçı kazanan, deplasmandaki 2 maçı da beraberlikle sonuçlandıran bir Yıldırımspor görüyoruz. Şu anda 47 puanda 6. sırada. Zaten üstteki takımlar da 47, 47, 48. Yani aynen öyle.
Çok yakın.
Özellikle son haftalarına geldiğimiz ligde deplasmanda alınan puanların burada çok önemli olduğunu görüyoruz. Evet, keşke Kelkit deplasmanından galibiyetle ayrılsaydı Bursa Yıldırımspor ama olmadı. Geriye düştüğü maçta son bölümlerde bulduğu golle beraberlikle ayrılmayı ve bir puanla dönmeyi başardı Gümüşhane'den. Bence değerli bir puan Yıldırımspor için. Bu hafta oynayacağı Çatalca maçı da aynen.
Cumartesi günü.
Onlar da 43 puanda, yani onu yendiği takdirde Yıldırımspor yarış dışında da biraz bırakabilir Çatalca Spor'u.
Evet.
Hem de kendi yerini biraz daha sağlamlaştırabilir ki ben de Yıldırımspor'un İstanbul ekibini yeneceğini düşünüyorum. Yıldırımspor'da playoff yürüyüşüne devam edecektir. Muhtemelen de onlarda da şöyle bir strateji var herhalde. İçeride kazanalım maçları, deplasmanda da alabileceğimiz puan veya puanlarla en azından yenilmeyelim düşüncesi hakim gibi duruyor Yıldırımspor'da.
Dışarıdan en kötü.
Ama Çatalca maçıyla birlikte yeniden 3 puanı Alıp yerini sağlamlaştırmasını ben bekliyorum açıkçası Yıldırım Spor'dan.
İnşallah o cumartesi günü de hatırlatmasını yapalım. Cumartesi günü Yıldırım Spor işte Çatalca Spor'la maç yapıyor.
Evet, saat 14'te Minareli Çavuş'ta.
Diyelim sevgili Emre, Yıldırım Spor'da kapatalım. Geçelim basketbola.
Hı hı.
Frutti Extra Bursaspor hem Avrupa'da hem de ligde bileği bükülmüyor. Son 6 maçtır.
Gerçekten öyle.
Baktığımızda sen de yakından takip ediyorsun.
Hı hı.
Neler söyleyeceksin?
Vallahi abi Frutti Extra Bursaspor yani bu şehrin yüz aklarından biri olduğunu bir kez daha gösterdi. Yani çünkü bu yoğun maç trafiğinde 6 maçlık bir galibiyet serisi var Frutti Extra Bursaspor'un hem ligde hem Avrupa'da. Baktığımızda son olarak Darüşşafaka'yı yendiler. Orada da biliyorsun Tofaş Spor Salonu'ndaki bir etkinlik nedeniyle Yıldırım Belediyesi Naim Süleymanoğlu Spor Kompleksi'nde Darüşşafaka maçını oynadı Bursaspor. Zorunlu bir göç söz konusuydu ama bu da Bursaspor'u durduramadı açıkçası. Yani gerçekten çok güzel bir hikaye yazılıyor orada. Bu dar bütçelere rağmen, dar rotasyona rağmen yani baktığınızda atıyorum 16 takım varsa ligde belki de bütçe anlamında ilk onun dışında bile görebiliriz Bursaspor'u ama bu bütçelerle hem ligde hem Euro Cup'ta gerçekten yapılan işler çok büyük saygıyı hak ediyor.
Avrupa'da hem de bu kadar yoğun maç trafiğine rağmen
Kesinlikle neredeyse 2 günde bir, 3 günde bir maç oynuyorsunuz. Tabii arada seyahatler de var. Avrupa seyahati yapıyorsunuz. İşte Türkiye'de belki uzak bir yere gidiyorsunuz deplasmanda. Yani gerçekten çok takdir edilecek bir iş. Frutti Extra Bursaspor'da hem Sezer Sezgin Başkan hem yönetimin hem Uludağ ailesinin tabii ki. Burada baş antrenör Alimpijevic'in katkılarını da tabii ki göz ardı edemeyiz. Yani gerçekten çok savaşçı bir takım ortaya çıkarıldı Frutti Extra Bursaspor'da.
Bursaspor var.
Yani emeği geçenlere teşekkürler ama buraya kadar gelmişken hem Avrupa'da hem ligde playoff oynamak çok da kötü olmaz. Çünkü şu anda iki maç kaldı Avrupa'da bitime. İlkini yarın oynayacak Bursaspor Almanya deplasmanında.
Evet.
İki galibiyet fark var. Ya orada yani çok olağanüstü bir durum olmazsa Bursaspor top 16'ya kalacak Euro Cup'ta.
İnşallah.
Ligde de eksik maçlar var. Ligde de bir şekilde Bursaspor'un ben playoff oynayacağını ve adını yeniden playoff'a yazdıracağını düşünüyorum. Tabii ki oradaki atmosfer ya gerçekten çok çok muhteşem bir atmosfer.
Maç sonunda da güzel bir mesaj verildi biliyorsun.
Evet, son maçta tabii ki. Ya sosyal medyası da çok iyi Frutti Extra Bursaspor'un, çok güzel işler yapılıyor. Yani komple bir hani takım olmanın olgusunu hem sahada parkede görüyoruz hem sosyal medyada görüyoruz.
Evet. Sahada hem de sosyal medyada.
İnşallah devamı da gelir. Yani ben çok zevk alıyorum Frutti Extra Bursaspor maçlarından.
Aynı şekilde.
İnşallah bu şekilde de devam eder.
İnşallah diyelim sevgili Emre. Yorumların için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Sevgili izleyenler, Olay Gazetesi yazarı sevgili Emre Kurtbay ile birlikte bugün Bursa'nın spor kulüplerindeki son gelişmeleri değerlendirdik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.